Şimdi Yonga'ya baktığımızda Yonga tarafında güzel bir destek tutulması var. Bu destek üzerinde kaldığımız müddetçe sıkıntı görmeyiz ama bu destek aşağı doğru kırılırsa sıkıntı var. Yükselen kanal trendi çok net bir şekilde gözüküyor. Yonga tarafında 64 bantlarında bir desteğimiz var. Orayı takip ediyor olacağız. 64 desteği Yonga tarafında bizim için tutunmamız gereken, kaldığımız takdirde bu seviyenin üzerinde tekrar hareketini başlatabileceği bir noktadır Yonga tarafında. Yükselen kanal trendi net bir şekilde ama bir müddet daha buralara geri çekilme 64-65'lere kadar gelebilir. Onun dışında 85 kapanışının üzerinde eğer bu seviye değil de yarın itibariyle tekrar yukarı yönlü bir hareket gelirse 85 bandının üzeri bir alım fırsatı olarak görülebilir. Yükselen kanal trendi içerisinde Yonga tarafı. MACD indikatörü böyle alım yapmak üzereyken piyasa alt üst olmuş durumda. Yonga'da bir de şu özelliğimiz var. Geçmişteki tepe noktası üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Bu da Yonga adına olumlu nitelendirebileceğimiz bir görüntü ama böyle 65-66 buralara kadar geri çekilmeler Yonga tarafında normal karşılanabilir. Jants, hemen kısaca Jants'a da bakalım. Evet, Jants tarafı. Evet, bakın şurası çok net bir destek. Çizgi grafik bazında çok net bir destek. Jants'ta muhtemelen en kötü senaryo şu olabilir. Jants tarafında bakınız. Şuralar arkadaşlar test edilebilir mi? 20, 21 test edilebilir. Jants konusunda ben birçok arkadaşımı şu tepe noktasında uyarmıştım. 38-40 bantlarında. Bilmiyorum arkadaşlar ne yaptılar ama bazen işte uyarmak gerekiyor. Yani özellikle öğretmen arkadaşlarımız kendi aralarında bir grupta Jans uçacak kaçacak muhabbetine girmişler. Ben de dedim ki dikkatli olun, bakınız burada alt destekler, bakın şöyle çizdiğimiz zaman sıkıntıydı ve şurada uyardım 38 bantlarından, çok iyi hatırlıyorum. Maalesef çakıldı da çakıldı. Yani onun için acele etmeyelim. Yani özellikle böyle zirve yapmış noktalarda, coşkunun Nirvana'ya ulaştığı noktalarda kardeşim birazcık bekleyin. Acele etmeyin. Jans'ta bakın burada dahi ben buraya kadar düşmüş Jans. 40'lardan 20'lere 28'lere kadar düşmüş. Ben burada daha 25'lere kadar düşmüş. Burada dahi şöyle 21 bandına pay bırakılması gerektiğini düşünürüm. Evet. 21'e pay ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Artı artık senin burada bir düşen kırılımı görmen gerekir. Evet, bir düşen kırılımı görmen lazım. O da şu anda gözükmüyor. Evet. Taten. Bakalım. Froto. Bakalım. Herhalde bugün yayından çıkamayacağız. Biz çıkamayacağız. Bakalım ne olacak. Taten tarafına bakalım. Şimdi Tatlı Pınar.
Ya bu hissede aslında düşen kırılımı gerçekleşmişti. Güzel bir ikili dip görüntüsü de var. Sahip çıkmak gerektiğini düşünüyorum ben şu aşamada, şu hissede. Şöyle bir dip çalışması var. Güzel bir ikili dip görüntümüz var. Düşen kırılımı yine aynı şekilde söz konusu. Özellikle kapanışları dahi baz alsak, bugün şuralardan kırılım gelmiş. Onayını da almış gözüküyor. Yani şu andaki bu düşüşler çok sığ düşüşler olabilir. Yani total görüntü halen olumlu. Özellikle burada bir tobo görüntüsü de var. Bir günlük grafiğine baktığımız zaman böyle bir görüntümüz de mevcut mu? Taten'de mevcut. Yani bunun hakkını muhtemelen verir diye düşünüyorum ama tabii piyasa işte haber akışı vesaire. Yani bunlar bizi birazcık bekletir ama eninde sonunda bu arzusuna, bu tobo hedefine ulaşır diye düşünüyorum. Böyle bir görüntümüz var. Yani dip noktamız kaç burada? 26. Şuradaki direnç noktamız 34, 36 diyelim. 10. Yani buranın 46 bantlarında bir formasyon hedefi var. Lineer ölçeklendirme nezdinde. Evet. Froto, hemen ona da bakalım. Hızlı bir şekilde Froto'ya da bakalım. Vallahi dilimiz nefesimiz kurudu. Evet, şimdi Froto. Düşüş tam gaz devam. Şöyle bakıyoruz. İşte burası kırıldı. Burası kaç? Satış onayı da aldı ya. 1012'lerde satış onayı da aldı. Biz artık şurada baktığımız zaman şu seviyenin üzerinde Froto'da yaklaşık 898 900 seviyesi üzerinde bir Froto kapanışı görmemiz lazım. 900 seviyesi üzerinde. Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman şu şekilde Fibo seviyelerini de kontrol edelim. Yani 0618 910 altında bir kapanış gerçekleşti. 818'lere pay ayrılmalı ki 818'de yabana atılacak bir bölge değil. Daha önce test edilmiş olan bir alanı ifade eder. Onun için 818'lere pay ayırın. Arkadaşlar payınız orada olsun. Ona göre hareketinizi çizersiniz. Bir müddet daha böyle bekletebilir. 910 direnci kırılmadığı müddetçe bekleme modunda kalın. 818'lere inip buradan bir yeşil mum dönüş gelirse de yine bir fırsat olarak görebilirsiniz. Froto tarafındaki görüntü bu. İndikatörler henüz böyle bir alım havası vermiyor. Tüm indikatörler kırmızı. Şu anda çok pozitif bir görüntü henüz yok değerli dostlar. Evet. Froto tarafındaki görüntüyü de kısaca bu şekilde özetlemiş olduk. Evet. Jans için teşekkür ederim demiş. Rica ederim. Tamam. Hatta fotoları alır. Ekrana bile yerleştirebilirim. Evet. Değerli dostlar. Yayını burada sonlandırıyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.